Kimse kımıldamasın polis! Yat yat yat! Bırak silahlarını yat!
Olduğu yerde kal. Kıpırdama.
Silahlar!
Yapma.
Oraya yaslan, oraya yaslan!
Polis!
Ne demiştik arkadaşlar? Önce silahlar.
Şunları da topla.
Üstleri kim arıyor?
Aç bacaklarını aç. Hadi. Aç. Var mı üstünde bir şey? Var mı?
Kimliği nerede?
Silah var mı? Kıpırdama. Uzat, kolunu uzat. Uzat kolunu.
Evet, aynen böyle.
Ya ne?
Hedef küçült. Hedef küçült.
Yürü yürü. Ya Fiko!
Ya Pınar sen ne yapıyorsun Allah'ını seversen ya?
Fiko, biz nereye gidiyoruz Allah aşkına? Neden ayrıldık ki diğerlerinden anlamadım ben.
Ya nereye gidiyorsak gidiyoruz, ödüm koptu ya. Ya biz arkadan dolaşıp kıstıracağız adamları.
Ya neden biz kıstırıyoruz ya? Normal polisler kıstırsalar daha iyi olmaz mıydı Fiko?
Ben buradayım. Ben seni korurum. Lütfen korkma ve korkutma.
Hı, ben en çok bundan korkuyorum zaten Fiko.
Ulan bu devirde kötü adam bulmak da zor. Nerede lan bu sahte kötü adamlar? Yoksa Sayko yanlış adres mi verdi? Neyse. Pınar, yavaş Pınar, yavaş. Burada ladies first değil, burada değil. Ladies first de burada değil.
Ulan artık herkes züğürt dolaşıyor sokaklarda. Hadi kalkın da gidip bir benzin istasyonu falan soyalım.
Fiko bu taraftan mı?
Hı?
Ya evet Pınar'ım, düz devam edelim. En olmadı yolda birilerine sorarız.
Ses, ses nereden geldi ya?
Kim var lan orada?
Allah Allah, ben nereden bileyim?
Lan bunlar?
Ulan Sayko.
Bakalım anlarız.
Hah be! Sonunda be kardeşim. Sonunda yani. Bak Pınar'ım, kötü adamlar buradalar.
Fiko, ne yapacağız şimdi?
Hı. Bana bırak Pınar'ım. Ben hallederim. <clears throat> Eller yukarı. Silahlarınızı atın ve teslim olun. Kanun namına hepinizi tutukluyorum. Put your hands up in the air and freeze.
Ne yapıyor lan bu?
Merak etme Pınar'ım. Everything's under control.
Heh, tamam.
Ne diyor oğlum bu?
Ulan hala ne bakıyorsunuz yüzüme? Atın derim silahlarınızı çabuk. Üç. Devletin polisi gelmiş buraya. Siz hala oturuyorsunuz. Kalın. Kalk ya. Buraya devletin polisi gelmiş hala oturuyorsunuz. Kalın. Eller havaya, eller havaya. Ha, akıllı olun. Ha. Aferin şöyle ha, adam olun.
Atın silahlarınızı.
Atın. O ne lan?
Bırak bırak.
Fiko.
Pınar.
İndir silahını aşağı.
Bu adam benim kafama tabanca dayadı.
Evet Pınar'ım, hissettim çünkü benim kafama da tabanca dayandı. Demek ki arkadan onlar dolandı. Gafil avlandık.
Ne yapacağız şimdi?
Teslim olacağız. Oyunu kurallarıyla oynamak lazım. Silahını yere at ama yavaş at. Devletin silahıdır. Yakala Johnny. Good boy. Yavaş dedim Pınar, ne yaptın? Hocam. Yalnız bravo. Takdir ettim. Rol alan ve yapımda emeği geçen bütün arkadaşlara tek tek bravo. Süper mizansen hazırlamışsınız. Arkadan dolanmalar falan. Böyle çantalar, mekan olsun, ışıklar olsun, kostümler, sakarlar, kart, bilezik bile var vallahi. Helal olsun ha. Çok gözüme girdiniz. İlk filmimde rolünüz hazır. Banko, diyaloglu, benden. Benden.
Heh, tamam.
Evet arkadaşlar. Hepinizi kutluyorum. Çok başarılı bir tatbikat oldu. Ama unutmayın, gerçek bir operasyon her zaman bu kadar kolay olmayabilir. Teşekkürler. Ne oldu çocuklar? Bizimkilere oynamadınız mı oyununuzu?
Yok başkomiserim. Söylediğiniz kişiler bizim yanımıza gelmediler ki.
Gelmediler mi?
Gelmediler başkomiserim. Biz de sıkıldık beklediğimiz yerde. Gelip bir de size soralım dedik neden gelmediler diye.
İyi de ben on beş dakika önce sizin olduğunuz yere doğru gönderdim ikisini de.
Ee, nereye kayboldu bunlar?
İllüzyon.
Koçum, sizin için çok üzgünüm biliyor musun dostum?
Çünkü bugün çok şanssız bir gününüzdesiniz. Çok yanlış bir adıma çattınız. Hemen bizi bırakın. Ve o elinizdeki lanet olası silahları lanet olası yerlere atın. Ve lanet olası ellerinizi havaya kaldırın. Ve teslim olun. Biz de lanet olası kelepçelerimizi lanet olası bileklerinize takalım.
Teslim olmazsak ne yaparsın?
<laughs> Bak adamım. Ben, hocam silah fazla bastırmayalım. Jackie Chan'le Jet Li kırması, kara kuşak sahibi, psikopat bir adamım. Tek uçan tekmeyle alayınızı yere sererim. Hocam müsaade. Hocam niye vuruyorsun elime ya? Vallahi acıdı ama ha. Ya süper gidiyorsunuz hocam. Tebrik ederim. Her şey sahici gibi. Pınar'ım da yuttu numarayı. Kurban olurum. <laughs> Ya hocam senin elinin ayarını ben ne diyeyim, sen ne yapıyorsun ya? Lütfen biraz kontrollü olun. Ne biçim vuruyorsun ya? Şimdi ben size tekme tokat girişsem, dalsam birinize yumruğum değmez yani. Hepsi böyle seviz şeklinde sırtıp geçer böyle. Sırtma. Sen zannediyor musun ki filmlerde herkes birbirine dalıyor böyle ağız burun? O zaman piyasada aktör kalmaz hocam. Ne, ne oluyor lan? Hı? Kestik.
Oğlum nerede bunlar ya? Gerçekten illüzyon yaptı ha.
Kaçmadılar herhalde. Evet, şimdi sıra geldi tatlıya.
İmdat! İmdat, yardım edin! İmdat!
Duydun mu?
Aa, bırakın beni!
Kimse kıpırdamasın. Kaldır ellerini. Geç, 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 geç. Geç, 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 geç.
Duvara! Yürü!
Fiko! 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 İyi misin?
Az önce nasıl tek başına korkusuzca ve kahramanca onlara kafa tuttuğunu görmeliydiniz amirim.
Helal olsun valla. Tam bir kahraman gibi davranmış.
Hı, evet. Kahramanım benim.
Hı hı.
Hı?
<laughs>